Mutfağımdan herkese merhaba. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün tavuk göğsüm, bir tavuğun göğüslerinden şöyle biraz incelterek arkadaşlar bir sarma oluşturacağız. İç malzemesi de burada. Güzel fırına koyacağız daha sonra. Gördüğünüz gibi burada soğanımız var, sarımsağımız var, mantarımız, yeşil, kırmızı biber. Bu şekilde arkadaşlar iç malzememiz. Şimdi çok sıcak ama size göstermek istiyorum. İşte bu şekilde saracağız. Bakın. Artan malzemeyi arkadaşlar diyelim arttı. İç. Çok kolay. Buna bir yumurta kırıp yiyebiliriz sabahleyin. Şimdi arkadaşlar sarmaya başlayayım. Arkadaşlar biraz tuz serpiştirelim. Ondan sonra saralım. Unuttum ben tavuklarımızı. İç malzemesine tuz serptim ama tavuklarımızı da serpelim. Şimdi bunu saracağız arkadaşlar. Büyük oldu hiç demeyin. Çünkü bunu daha sonra piştikten sonra zaten dilimleyip öyle servis edeceğiz. Şu şekilde göstermeye çalışacağım ama tek elimle zorlandım. Bir dakika. Şöyle arkadaşlar. Bakın. Daha da inceltebilirsiniz tavuk göğüslerini, etini. Bu şekilde sarıyoruz. Buraya kürdanı batıralım. Daha sonra arkadaşlar bunu fırına vereceğiz. Şöyle kapatmaya çalışayım. Bunu da alayım arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Özel misafirlerinize de yapabilirsiniz. Değişik bir tarif oluyor böyle. Daha sonra bu pişince böyle bıçakla böyle şöyle halka halka arkadaşlar, şöyle halka halka doğrayıp serviste edebilirsiniz pilavınızın yanına. Çok lezzetli, değişik tarif oluyor. İnanın kime yaptıysam çok beğenmiştir. Zaten evime yaptıklarımı sizinle paylaşıyorum. Böyle bu şekilde devam edelim. Arkadaşlar tavuklarımız pişiyor. Bu şekilde dilimleyerek servise hazırlayabiliriz. Herkese hayırlı günler. Like atmayı unutmayın lütfen.